Arkadaşlar evet, ben Özgür arkadaşlar. Bugün şu an beta hesabımdayım. Hilem kullanmıyorum ve şu an betadayım. Şöyle söyleyeyim, e, inanmayan varsa yani açabiliyorum, o on beş bin hileden kaynaklı yok. Şey değil yani. Gördüğünüz gibi bugün üşenmeden çark açacağız. Evet. Hiç üşenmeyeceğim ben. bir, iki, üç. Let's go. Ben bir video çekmek için like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Sesim çok gelmeyebilir. Ya Seyit Shogun'u geçtim. Bende çok karakter varken şu an beta hesap olduğu için. Para yatırdım düşünebilirsiniz. YouTube'a atamadığım içeriğimin engellendiği bir video var. O videoda yirmi bini kasmıştım. Yoksa yani görebilirdiniz, ben yirmiden on beş bini kaldı yani. Yedim o beş bini. <laughs> Sürü karakter çıkarttım beş bine. Dediğim gibi bilgisayardan çekiyorum şu an videoyu. Hadi hayır ya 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 Dynamitron'u da. Zaten bende Dynamitron var da. Hayır abi, niye hiç özel çıkmıyor? onuncu çevirişim falan mı yani? Videodan önce de az çevirdim. Efsanevi çıkıyor ama hiç özel çıkmıyor. Neyse yüz çark çevireceğim, çevireceğim ki. Çıkacak il... Ya. <laughs> Bu ne ya? on dört K'ya düştü artık jetonlarım. Ha zaten yedek geldi, geri on beş K oldu şu an. Hadi be, bir tane özel ver bari. Oğlum bir tane de mi fazla? Hadi. Hadi. Ya. <laughs> Tam verecek diyorum. Hadi be çark. Abi full yedek veriyorsun ama. Oyun niye yedek veriyorsun? Anda çık. Ve oha. Oy çok iyi çıktı. Evet, destansı. Yedek. Oy çok iyi de. Ne taksam? Ben şunu takayım. Mehmet için. O seviyordu bunu. Abi şu an. Beta'da odayı bulmuyor yani. O kadar zor buluyor ki her oyunu beta'da oynuyorsanız odayı.
This one reklamcılık. Atıyorum odayı arkadaşlarla açtım. Taktiğini başlattım. Hani oynayamıyorsunuz. Beta sıkıntı yaratıyor konuda. Oğlum mitik var la hesapta. Benim şu an kendi hesabımda var Chamelon. Bedava çekme çıkıyor. Çok açasım var. Hadi bakmıyorum. Dur. sekiz geldi bakmadan. Arada bir durdurdum dedim. Birli çıktı galiba. O yüzden bir de yaptım, sekiz çıktı. Eksi iki yüz seksen. Özel çıkmadığı sürece param bana geri gelmiyor yani. Eksiliyor, özel çıkması lazım. Hmm, az önce ne geldiğini göremedik. Ama şimdi bakarız. Yes. Abi niye benim her karaktere tek? The Mountain'le Blue Demon gelmiş galiba. O zaman arkadaşlar bir onlu daha, hatta bir on birli daha açayım. Ve sonra video bu kadar olsun. on beş binde maxlayalım. Şu an bilgisayardan ilk defa video çekiyorum. Hep kendi tabletimden çekmiştim var. Hani o eski tabletimden ama bilgisayardan ilk defa şu an. Bir videoda on saat boyunca şarkı çevirimi atıyorum işte, onu YouTube'a atsam izleyemezler on saat boyunca. Şanslı dondurma destansı veya daha iyi ha. on çark da hiç bitmek bilmiyor yani. Bana atıyorum yirmi çark falan gibi geliyor. Belki otuz çark gibi geliyor. Bitsene. yüz elli altı kalmış. Son dört. Son son bir tane daha çevirebileceğim de dörtten sonra. Hı hı, güzel çıktı. Aa, on beş binde tam on beş bin ya da on beş bin on falan filan da kitlemek istiyorum. Destansı. Hadi be, dördüncü olması lazım şu an.
Ya hayır be. Kaç? altmış altı, iki tane açsam yetmiş altı, tam bir tane açayım zaten. Ondan sonra büyük ihtimalle bir açma daha hakkım olur. Bu da çarktan özel çıkıyor. Efsane bir aga be tam.